Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar hani bir video çekmiştik ya. Minecraft yepyeni bir seri. Onun birincisi bölümüydü hani. İşte bu da ikincisi bölüm arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza başlayalım diyeceğim. Ondan önce hemen kanalıma abone olun ve like atın arkadaşlar. Şimdi en son nerede kalmıştık? Kendimize bir yatak yapalım önce. Şöyle öne koyacağız. Şunu da şöyle yapacağız. Arkadaşlar şimdi de kendimize bir tane yatak oluşturacağız. Pembiş pembiş bir yatak. Sarı renkli biliyorum, en sevdiğim renk ama onu bulamadım maalesef o çiçekten. Şimdi ise arkadaşlar acıktık. O yüzden hemen ah be. Odunumuz da yok, ne yapacağız? Biz de odun kömürü yaparız. Ah hiç. Şimdi bunları bölelim. Şöyle. Ah be, bölemiyoruz. Vah vah vah. Vah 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 vah. Madem orada bölemiyoruz, biz de böyle bölüyoruz. Ah hiç. 7 bir odun. Anam. Bu ses ne? Bir martı mı civildedi? Şaka şaka. Yani bir lama ses geldi. Abi ya ama. Şimdi bunu bir daha böleceğiz. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şunu da şuraya koyduk mu? Üstüne şöyle. Ya heh. Şimdi şunu koyarım. Odun kömür diyor. Şimdi o kömür çıkana kadar biz de hemen aşağı inelim. En son burada creeper patlamıştı arkadaşlar. <clears throat> Şimdi biz de hemen burada birazcık da taş kasalım kendimize. Bakın kömürler hep şey <clears throat> olana kadar. <clears throat> Biraz kötüleştim ya, neyse. Şunu şimdi alta koyuyoruz. Çekil diyoruz. Şöyle yapıyoruz. Üstüne çiğ et koyalım. Topladık. Kendimize bir sandık yapma zamanı geldi arkadaşlar. Geldi de arttı da. Şöyle yaptık mı? Şunu da şuraya koyalım. Şöyle malzemelerimizi dolduralım. Kardeş. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar sizler de hemen kanalıma abone olun ve like atın. Kendimize tarla mı yapsak, ne yapsak? Hem ne yapsak? Ev mi? Odun kıralım. Gidip odun kıracağız.
Hemen odunumuzu kırmaya gidelim. Bak çok acıktık. Önce şuradan etimizi alalım. Şöyle şunları da çıkana kadar bekleyelim. Ben videoyu durduracağım. <sighs> Arkadaşlar etimiz <clears throat> pişti. Şimdi bunları yiyeceğiz. Yedikten sonra hemen gidelim kendimize oduk. Abi bunlar gelmez ki ya. Ne yapacağız? Arkadaşlar hemen iki tane balta yaptım kendime. Gelmek bizden almadım tabii ki de. Onlardan çıkarttım ben. Neyse baltamızla. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz ey ormana, hep ormana. Keşke burada birazcık kar olsa ya. Ne güzel olurdu. Kar olsa keşke. Keşke kar olsa. Görüyor musunuz şuraları? Şuraları. Hep yeşillik. Hep. Ne? Kar mı? Oha lan. Şu tesadüfe bakın. Şansımız yaver, yaver gidiyor. Allah'ım ya, ne kadar da şanslıyım ben. Aa, bak bak bak. Gece oluyor. Oha, ay mı o? Abi orada ay çıkmış. Kutup ayı mı acaba? Kutup ayısı. Şaka şaka. Kutup ayısı kadar mı büyük? Neyse. Ha, yerimiz nerede bizim? Nerede nerede nerede? Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz hep ormana hey. Şimdi şurada uyuyalım arkadaşlar. Hemen gündüz olsun. Gidelim ormana gidelim. O kar yeri de birazdan birazcık daha keşfedeceğiz. O karlı yer. <clears throat> Abi kıralım şunları. Kendimize nasıl bir ev yapabiliriz? Arkadaşlar lütfen lütfen çok rica ediyorum sizden. Yani lütfen arkadaşlar, lütfen. Yani lütfen arkadaşlar şey yazın, yorumlara yazın. Şey nasıl bir ev yapacağımı. Hatta isterseniz fotoğrafını gönderebilirsiniz. Gerçi bilmiyorum yorumlarda şey fotoğraf gönderebiliyor muyuz? Fotoğraf gönderebiliyor muyuz? Gönderemiyorsak, gönderebiliyorsak arkadaşlar lütfen bir ev fotoğrafı gönderin bana ve ben de o ev yapayım. Arkadaşlar videolarım hiç izlenmiyor. Neden izlemiyorsunuz arkadaşlar? Hadi ya. Lütfen bir sürü kişi izlemesini istiyorum ve de yorum yazmanızı istiyorum. Yorumlarınızı çok seviyorum yani. Aşıkım yorumlarınıza. Neyse. Şimdi odunumuzu kıralım. Şöyle etimizi de yiyelim.
Oh, mis gibiydi mis. Ana. Sizleri çok seviyorum. Önümde bir sürü kalp çıksın. Evet, bir sürü kalp çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle şöyle yapalım. Şu anda beni izliyor musunuz? İzliyor musunuz, izlemiyor musunuz bilmiyorum ama bir sürü soru işareti istiyorum. Evet, soru işaretlerimiz de çıktığına göre biz de odun kırmaya devam edelim. Hı? Ama bu imkansız. Nasıl kendi kendine soyuldu bu? Arkadaşlar yani yalan söylemiyorum. Bunu ben soymadım şu anda. Şöyle yapmadım yani bunun gibi. Nasıl soyuldu bu ya? Soru işareti istiyorum yine bir sürü. Abi çok garip. Arkadaşlar çok lanetli şey. Anneciğim korktum lan. Bana niye öyle bakıyor? İneklerden korktum vallahi, bana öyle bakıyordu ki. Ben bu ineklerden hiçbir şey çıkmıyor. Et falan. Ben mi? Abi. İneklerden hiçbir şey çıkmıyor. Tavuktan. Ama bu imkansız olan bir şey. Nasıl ya? Abi nasıl çıkmıyor? Acaba şey ganimet yaptığım için mi olmuyor? Domuzlarınkinden de mi çıkmıyor? Geber lan. Yo. Hiçbirinden et falan çıkmıyor. Bunlardan. Bunlardan şey çıkıyor ama öbürlerinden çıkmıyor. Niye ya? Neyse. Galiba şeyler yaptığım için öyle oldu. Şey. Evet, zombilerin ganimeti. Bunları öldürünce hani üzerinden et falan bir şey düşüyordu ya. Böyle havuçlar çıktı. Lan bunu nasıl? Ya bir git ya, beni korkutuyorsunuz ama. Allah'ım ya. Neyse. Ha bu şunları hemen kasalım. Önümüze gidelim, gidelim, gidelim de gidelim. Gidelim de gidelim. Abi, abim, Simbat, Simbat, nerede oldu bu? Simbat, Simbat, yardım edin Simbat. Komik mi? Neyse.
Başka ne yapalım? <sighs> Şimdi bunların üzerimizden boşaltalım şöyle. Sonunda arkadaşlar hepsini üzerimden boşalttım. Şimdi şuradan diğer bölümde arkadaşlar tarla yapmamı istiyorsanız hemen like ve abone olun. Şimdi buradan birazcık bitki alacağız. Hemen şöyle şunları da kasalım. Bitkilerimizi alalım. <laughs> Neyse. Bunları kaldıralım abi. Şöyle şöyle. Bu bitkileri hemen şuraya koyalım lan, ne yapayım ben. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu bölümde de odun kırdık. Arkadaşlar öbür bölümde tarla yapmamı istiyorsanız hemen like ve abone olun ve de yorum yazın. Arkadaşlar tarla yapmamı istiyorsanız yorumlara 1 yazın. Yapmamı istemiyorsanız 2 yazın arkadaşlar. Hemen videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.